Arkadaşlar efendim Dizi TV geldiniz. Bugün yeni bölümümüz. Bugün çarşamba günü bir gezi maç. günü sandık kokusu. Kuz Osman. Sem Siyah kayıp. Bugün. Yayden. Sami Yusuf. Dinleyiz. Reklamadan sonra. Bu tanha शाहो कौन है अलान है अल्ला शान है अल्ला Yüreklerin en ahı Allah'u Allah Allah'u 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 Allah Allah'u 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 Allah Allah'u Allah'u Allah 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 hem Allah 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 يا الله والله، وقفي واقف ميني الله والله، عز فينا منا الله والله، ما في قلبي يا الله والله، نص محمد. गुंदा चाहन कि मे कच मैं चम्म